Anne kapıyı açar mısın ya? Niye açmıyorsun şu kapıyı?
Başımdan.
Ne oldu? Ne oldu? Aç şu kapıyı anne!
Bırakın lütfen.
Gidin. Anne kapıyı açar mısın anne?
Gidin. İçeride herkesin gerçek yüzünü gördüm, anladınız mı? Asla açmayacağım, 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 açmayacağım.
Aşkım herkesi gönderdim.
Yok, gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim, istemiyorum. Asla. Lütfen, lütfen ne olur. Gelmeyin.
10 dakikaya stüdyoya gidiyorum. Senle bir kahve içeceğiz, öyle kayda giriyoruz, tamam mı? Şahisteciğim beni bir duy. Beni bir duy. Kapıyı açar mısın benim için? Ben Nursel bak. Aç, aç lütfen. Aşkım ne oluyor? Ne oluyor?
İstemiyorum Nursel Hanım.
Ne oluyor? Neden?